Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk videomuzda hesaplarımızı tanıtacağız. İlk benden başlayacağız. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Adım Milka. Şöyle bir evim var. Evlerim 8 tane. Petlerim 40, 49 tane. Şöyle petlerim var. Şöyle. Ben ayıcığı sevdiğim için ayıcığı çıkartıyorum. Adım Milka. Kodu 82 23 43. Kıyafetlerim şu şekilde. Tenlerim böyle. Yüzlerim böyle. Şöyle. Ben bunları sevmiyorum yani, biraz yok. Kombinlerim böyle. Bence kombinlerim gayet güzel. Kostümlerim böyle. Yoldaşlarım böyle. Duruşlarım böyle. Saçlarım böyle. Ay, dükkana girdim. İşlerim, kıyafetlerim böyle. Bu şekildeler. Altlarım böyle. Eteklerim, altlarım. Şu şekilde. Şapkalarım bu şekilde. Kulaklıklarım bu şekilde. Eldivenlerim böyle. Ayakkabılarım bu şekilde. Gözlüklerim bu şekilde. Maskeleri ben pek kullanmıyorum. O yüzden almıyorum. Param boşuna falan gitmesin diye. Çantalarım böyle. Yani benim şöyle araçlarım var. Şöyle çantamın içi de bu şekilde. Arkadaşlarımı göstereyim. Şöyle çok özel kreatörlerle arkadaşlarım var genellikle. Evet. Arkadaşlarla birkaç. Aynen. Şöyle. Gereksiz de duruyor. Gereksizler de duruyor. Gereksizleri sileceğim. Arkadaşlarım boşuna doluyor. O zaman ablamınkine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi benim hesabıma geçtik.
Böyle kombinim bu şekilde arkadaşlar. Ben yeni yaptım zaten kombinimi. Evlerim 12 adet. Böyle en çok kullandığım ev bu ev. Kokulu ev. Burada ondayım arkadaşlar. Şu kısımda. 10. Sıradayım yani. Petlerim şöyleler. Bu şekildeler. Bazıları böyle yeni hesap açıp pet almak içinler. En çok sevdiğim petim Num. Binek bir paylaşımcı ayıcık. Böyle. Adım, pardon. <laughs> Adım Bani Ahyon. Yunim bu şekilde. Tamam, Yumi diye mi okunuyor onu da bilmiyorum. Numaram 351. Arkadaşlık atabilirsiniz. Ondan sonra kıyafetlerim. Kıyafetlerim böyle, yüzlerim. Arkadaşlar bence buradaki tenler hiçbir işe yaramıyor. Zaten kullanmam da yani. İnsanları bence gibi gösteriyor. Askılıktaki kıyafetlerim bu şekilde. Böyleler. Öbürlerini çok gerekli bulmadığım için almadım. Kostümlerim. Bu arada elmasım normalde böyle değil. Elmasım ve param. Neden söyleyeyim? Yeni kostümü aldım. Şu ay yeni yılı kostümü. Ve şunu aldım. Yeni kıyafeti aldım. Bunlar pırtıklarım. Diğer adıyla yoldaşlarım. Yürüyüşlerim falan. Burada kıyafetlerim tek tek söylemek gereği duymuyorum. Zaten yanında resim var. Benim yılbaşından önce bayağı bir 100 bin altınım falan vardı. Gittim bütün paramı, altınımı şuradaki yılbaşı kıyafetlerine yatırdım. Nedenini bilmiyorum. Çok nedensizce yatırdım. Atlarım bu şekilde. Bu arada arkadaşlar <clears throat> ablam yılbaşında hani 20 tane pet veren vardı ya, onu aldı ama pet falan vermedi ama. Evet arkadaşlar ya, şu anda almayı düşünen varsa sakın almasın, hiçbir işe yaramıyor. Sadece pet yumurtası alma hani sınırımız var ya, o sınırı birazcık arttırıyor. Ona da gerek yok arkadaşlar, yani boşu boşuna almayın. Zaten biz onları açıyoruz yani. Aynen, çok pet açan bir yani kişilik de değilim ben.
Boşu boşuna alma gereği duymayın. Bir de o 60 elmastı değil mi? Evet, bir de hani ucuz da değil arkadaşlar. Boşu boşuna benim 100 elmasım ona gitti. Ablamın 150 elması falan vardı. O 100 elması da oraya gitti. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Keseriz buraları zaten. Aynen gidelim. Üf, sunucu bağlantım niye kesiliyor ya? Zeynep, Zeynep sen benim yanıma gelsin. Evin yanında ne var? Evimin yanında Lazy Goat var. Bir de yanım boş. Lazy Goat. Zaten kocaman <laughs> ya bulursun. Hı? <coughs> Hadi gel. Ne diyorum? Neredesin? Buldum ben. Ha, tamam. Merhaba. Evet. Dur ayarlayalım da seni. Ben şöyle bulayım. Ay camını kapatmışsın. Ayıcıklar bir şey yapıyor. <laughs> Neyse. Adı Nun. Nun. Neyse. Düzgün söylemeye çalış. Tamam. Arkadaşlar bence artık videoyu bitirmeliyiz. Evet. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı. Azıcık da şey yapalım. Dur. Bitirelim. Böyle bitirelim. Dur el ele tutuşsunlar. Aa! Ya biraz gel. Geliyorum. Ya öyle değil. Ya geliyorum. Ya bir dur. Duruyorum, duruyorum. Ya <laughs> dalga geçiyorsun hadi.